Rüyalar, insan psikolojisinin en büyüleyici alanlarından biridir. Geceleri bilinçaltının sahnesine yansıyan bu imgeler, hem bireysel hem de evrensel anlamlar taşır. Psikolojide rüyaların anlamını ve işlevini araştıran en önemli isimlerden biri Sigmund Freud'dur. Freud, 1900 yılında yayımladığı Rüyaların Yorumu adlı eserinde rüyaları bilinçaltının bir yansıması olarak ele almıştır. Ona göre rüyalar, bastırılmış arzularımızın ve isteklerimizin bilinç dışı düzlemde kendini ifade etme biçimidir. Freud bu süreci iki temel kavramla açıklar: manifest içerik ve latent içerik. Manifest içerik, rüyanın yüzeyde görülen kısmıdır, yani rüya sırasında hatırlanan olay ve imgeler. Latent içerik ise rüyanın derin yapısını, bilinçaltındaki bastırılmış duyguları ve düşünceleri temsil eder. Freud'un teorisine göre rüyalar genellikle toplumsal ve ahlaki normlar nedeniyle bastırılmış olan arzuları semboller aracılığıyla dışa vurur. Örneğin bir rüyada uçmak, özgürlük arzusunu temsil ederken, düşme hissi kontrol kaybı veya başarısızlık korkusunu ifade edebilir. Freud'un izinden giden Carl ise rüyalara kolektif bilinç dışı perspektifinden yaklaşmıştır. Ona göre rüyalar sadece bireysel bilinçaltının değil, insanlığın ortak arketipik imgelerinin de bir yansımasıdır. Freud ve Carl'ın bu teorileri, günümüzde rüya analizi ve terapötik çalışmalar için sağlam bir temel oluşturur. Modern psikolojide rüyaların işlevine dair farklı teoriler ortaya atılmıştır. Bazı bilim insanları rüyaların sadece beyindeki rastgele sinir aktivitelerinin bir yan ürünü olduğunu savunurken, diğerleri rüyaların duygusal işleme, problem çözme ve öğrenme süreçlerinde hayati bir rol oynadığını belirtir. Sonuç olarak rüyalar bilinçaltının gizemli dilidir. Freud'un teorileri, bu dili anlamak için bize bir çerçeve sunar ve insan zihninin derinliklerine ulaşmamızda rehberlik eder. Rüyalar aracılığıyla kendimizi keşfetmek, sadece bireysel değil, aynı zamanda insan olmanın ne anlama geldiğine dair daha derin bir kavrayış sunar. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.